He?
Hadi.
Ne hadi?
Gidelim.
E gidiyoruz işte.
Hadi.
Nereye kalkalım?
Arabadan kalkalım ya.
Uyumayacaksın mı?
Hayır.
Ha?
Uyuyacağım.
Hadi uyu.
Hadi evde uyuyorum ben ya.
Ama eve gidiyoruz işte, gitmeye çalışıyoruz anneciğim.
Hadi. Bulmak lazım hadi. Bulmak lazım hadi.
Tamam, uyumak lazımsa uyu anne.
Hadi bulmak lazım.
Ayağında salla beni diyorsun.
Salla ayağımı salla hadi.
Nasıl sallayayım?
Yok.
Sallayamam ki. Ne kadar kaldı aşkım şu anda?
1,5 saat.
Şurada şöyle şeyler oluyor ya Engin. Adı ne onun, sopa gibi bir şey oluyor işte. Neyse artık. Oluyor şu, he?
Bariyer. Bariyer.
Ha, bariyer gibi bir şey. İnip kalkıyor. O sanki arabaya böyle üstüne pat diye vuracak gibi geliyor bana. Ne oğlum?
Gelecek mi?
Yani bir 100 kilometre kaldı.
Hadi.
He?
Hadi.
Oğlum hadi deyince ben ne yapabilirim mesela? Onu sen babana diyeceksin. Bak Engin, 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 Engin diyorsun. Engin nerede diyor. Ha Engin?
Ne aşkım?
Milan durup durup hadi hadi diyor ya.
Aa.
Sağ şeritte yol çalışması.
Yani zaten ömrümüzü <laughs> yedi bu yol çalışması oldu. Neyse herkes demiş ki abla demiş solda önünden gidiyor. Ben olsam 100 kere selektör yapardım yazmışlar. Öyle bir ara yol durdu da mesajları okudum da. Ben de dengesizim işte aşkım. Bazen insanları anlamaya çalışıyorum. Bazen 200 kere selektör yapabilirim.
500 metre sonra
<laughs> Doğru mu Engin?
Kesinlikle.
çıkış sağa dön.
Buradan çıkıyoruz herhalde kocacığım ha?
Evet, buradan artı 11 dakika diyor ya.
Allah Allah, 11 dakika bizim olsun, gidelim.
Gidelim mi?
O zaman çok değerli kocacığım. Ha, bunun adı neydi Engin? Bariyer miydi?
Aynen. Bariyer.
Ha bak şimdi bak. Sanki bu böyle pat diye bak tam geçerken. Bak şimdi açıldı ya, hemen geçmem lazım <laughs> Engin. Anladın mı beni?
Psikolojik.
Psikolojik mi?
Aynen.
Daha önce hiç görülmüş mü kocacığım böyle bir şey?
Ben görmedim, bilmiyorum.
Ya Allah korusun kimsenin başına gerçekten de gelmesin yani.
Hiç duymadım. Aşkım.
Ha. Ne?
500 metre sonra çıkış sağa dönün.
Devam et.
Artı 11 dakika kazandık şu an ha.
Öyle diyor.
Hadi bakalım, daha gidene kadar story atamam çünkü şey yani çok karanlık, bakma benim de gözüm çok iyi görmüyor ha Engin.
Sağda.
Ne oldu?
Anlaşmalı o şey navigasyon programları. Yalandan HGS'den sokuyor. Bir daha geri çıkartıyor.
Evet, haberi ücretli otoyola bağlanıyorsunuz diyor.
Yer mi Anadolu çocuğu? Ama yedik.
Yedin işte.
Yok yani sonradan anladım ama. <laughs> Evet.
Şu an artık anladın mı? Bir otoyola giriyoruz, bir oraya giriyoruz, bir buraya giriyoruz. Ne oluyor şimdi? Kaç kez buradan geçtik Engin biz ya?
Para ödüyoruz aşkım, ne olacak?
Niye ödüyoruz Engin?
Yolu kullanıyoruz.
Herkes böyle ödüyor mu? 50 kere geçip, yani herkes 50 kere geçiyor mu demek istedim.
Yani.
500 metre sonra çıkış sağa dönün.
Bence de bunlar anlaşmalı Engin'cim, ben sana söyleyeyim. Sen de anlaş Engin. Herkes Dilan Polat Ataşehir'in önüne gelsin. <laughs> Engin bize navigasyon al. Allah'ım ya, zaten şu bak bende obsesiflik oluşturuyor. Ha burada yok neyse ki.
Habire ücretli yoldan atıyorsun bize abicim navigasyon programı, kendine gel ya. Çocuk sinirmiş. Milan'a bak Engin terasta. Selektör yapma selektör.
Selektör yapma, story çekiyor.
Hayır, story'le ne alaka?
2 dakika bekle.
Story olsa da olmasa da nereye gidebilirim şurada yani?
Aa.
Bir story çekecektik şarkıyı. Allah Allah. Atayım kendimi sağa doğru denize doğru istiyorsan beyefendi. Beyefendi ya da hanımefendi.
Çok çok.
Ben de çok çok. Enerji. Hadi kız, kornaya basıyorlar. Aa, benimkiler de deli. Aa, trafiği birbirine kattık galiba. Bağırma zıkkım enerji. Bir şey olmaz, 2 dakika yavaşladık.
Yok ama şey, o da bizi tanıyor.
Ha? Tanıyor diye mi?
Evet, evet.
Ha, ha, tır şoförü, pardon ben zannettim.
Tır şoförü.
Ay pardon pardon beyefendi, kusura bakmayın. Herkes enerji akımına katıldı o zaman kornaya basarak.
Evet. Voltran oldu.
O da hesapçı. Biz enerji akımı yapıyoruz böyle biliyorsun Engin'cim. Enerji! Ay kıyamam, Bursa'dan beri bizi takip etmişler gişelerin oraya kadar ya. Fotoğraf çekelim dedi ama burada nasıl çekelim aşkım?
Ama bu araba farklıydı değil mi? O öndeki değildi.
Öndeki başkaydı <laughs> yanlışlıkla.
Hı.
Onlar da enerji diyordu, arkadaki başkaydı. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ediyorum. Vallahi yol boyu bize eşlik etmiş.
Enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hatırlarım alerji. Umurumda mı değil iş? Hanginiz ikinci? Allah lafı bana bitmeyen bu enerji yok. Bende olan yok sende. Kalite gör sayemde.
Biz gerçekten yani ben hele hiç sokağa çıkmamışım aşkım, bak neler var.
Aynen aşkım.
Bu arada söyle, arkamdan kimse selektör yapmasın bana bir daha. Kocacığım. Şu solun adı ne aşkım şunların?
Ne o?
Şu solda bir şeyler var ya.
Bariyer aşkım. Ondan uzak durman lazım.
Keşke o bariyerlerin orada bir yol açsan bana da oradan <laughs> basıp gitsen ben. <laughs> Ya da en sağdan Enerji Bakanı geliyor diye. Ha?
Kesinlikle katılıyorum.
Dörtlüyü açıp gitsem ne olur Engin?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Doğru. Tamam ama kimse bana selektör yapmasın aşkım. Bak söyle, hiç hoşlanmıyorum. Onu söyleyeyim. Tamam.
Tabii.
E şuradan gitsem ne olur acaba? Uzak mı durmamız gerekiyor oradan Engin?
Tabii oradan uzak dur aşkım.
Hmm.
Çok yaklaşma oraya.
Tamam. En sağ da olmuyor. La ilahe illallah. Allah sabır ver. <laughs> İyi oturdun orada ha.
Vallahi hiç sorma ya. Dinleneyim dedim, daha çok yoruldum.
Niye?
Çok güzel araba kullanıyorsun. Aşkım maşallah.
Engin'cim bunu inkar edemezsin ama bak şimdi dürüst ol.
Yok aşkım, inkar etmiyorum zaten.
Ha? Yemin et.
Kız buraya kadar nasıl geldin kız?
Geldik.
Nereden geldiniz?
Bursa'dan.
Bursa'dan beri arkamızdasın.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Evet. Sizi seviyoruz.
Ben de... Kız bu nasıl bir enerji?
Vallahi sizden geliyor enerji.
Evet. Yerim ben. Hadi gelin.
Ya çok tatlısınız ya.
Sensin. Kız Allah sizi ne yapmasın? O nasıl bir enerji oradan buraya? Aferin. Gel öpeyim aşkım. Ay ne güzel bir sevgi kız bu. Yerim.
Sizden geliyor o güzel sevgi.
Yerim. Ay çok güzelsiniz.
Gerçekten o sizin.
O sizin güzelliğiniz.
Yerim.
Gerçekte daha güzel.
Yoruldunuz. Hadi gelin çekilelim fotoğraf.
Çekilelim.
1000 tane.
Evet. Sorduk ya gerçekten.
Hadi kim çekecek bizi? Elisa dur bakayım Mila'nın kucağı.
Selfie yaparız.
Elisa. Günah çekebilir misin? Gelebilir misin?
Sleeping.
Kucağında uyuyor. Ya çok tatlılar. Sizi yerim. Aa, bak nasıl geldi enerji.
Samimiysiniz.
Hadi selfie yapalım o zaman.
Efendim.
Şule enerji.
Hoş geldiniz ya.
Bebeğim.
Nasılsınız ya?
Nasılsın aşkım?
İyiyim ya. Siz nasılsınız?
Enerji. Ay Deniz geldi değil mi?
Sorry madam.
Bana güzel bir kas gevşetici serum araba.
Hoş geldiniz.
Hello Deniz, hello ablam. Ay sizi beklettim değil mi ablacığım? Bana bir kas gevşetici ne olur. Şu bileklerim o kadar ağrıyor ki ve kollarım yani. Biliyor musun ben antidepresana başlamadan önce böyle ağrılarım vardı. Aa, enerji. Nasılsın Nergisko?
İyiyim.
Hoş geldiniz. Aşkım enerji.
Mila.
Ay şöyle.
Bak.
Ay.
Bak. Nerede?